Türkiye Belediyeler Birliği Yerel ve Bölgesel Yönetimler Kongresi Türkiye Delegasyonu Başkanı ve Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce, Türkiye Belediyeler Birliği ev sahipliğinde Avrupa Konseyi Yerel ve Bölgesel Yönetimler Kongresi ve Argüden Akademi İşbirliği ile düzenlenen Yeni Yerel Demokrasiye Doğru Çalıştayı'na katıldı. Ünlüce burada yaptığı konuşmada katılımcı demokrasiye vurgu yaptı.
Türkiye Belediyeler Birliği Avrupa Konseyi Yerel ve Bölgesel Yönetimler Kongresi ile Argüden Yönetişim Akademisi tarafından Türkiye'de yerel demokrasisinin geliştirilmesine katkı sağlamak amacıyla düzenlenen Yeni Yerel Demokrasiye Doğru Çalıştayı, Türkiye Belediyeler Birliği Ana Hizmet Binası'nda gerçekleştirildi. Avrupa Konseyi Yerel ve Bölgesel Yönetimler Kongresi Genel Sekreteri Matteo Mori ise çalıştaya çevrim içi olarak katıldı. Türkiye'de yerel demokrasisinin uygulanması, korunması ve demokrasi için yenilikçilik başlıklı panelde Yerel ve Bölgesel Yönetimler Kongresi, Türkiye Delegasyonu Başkanı ve Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce, Avrupa Konseyi Yerel ve Bölgesel Yönetimler Kongresi Kongre Üyesi Katrien Parka, Sant Anna Üniversitesi Uluslararası İnsan Hakları Uzmanı, Akademisyen ve Hukukçu Işıl Kurnaz yer aldı. Panelin moderatörlüğünü ise Türkiye Belediyeler Birliği Genel Sekreter Yardımcısı Doktor Şengül Altan Arslan üstlendi. Çalıştayda katılımcılar tarafından demokrasiyi öğrenmek ve uygulamak, demokrasiyi korumak ve demokrasi için yenilikçilik adlı üç temel sütun etrafında şekillenen öneriler ele alındı. Belediye başkanları, yerel yönetim temsilcileri, sivil toplum aktörleri ve diğer paydaşların yer aldığı program kapsamında Türkiye'deki yerel demokrasiye ilişkin görüş ve deneyimlerin paylaşılması, demokrasinin daha etkin işlenmesi, daha geniş kitlelere ulaşması ve kapsayıcı bir yapıya kavuşması için yeni demokratik paktın hedefleri doğrultusunda olası iyileştirme önerilerinin değerlendirilmesi hedeflendi. Başkan Ünlüce, katılımcılığı en üst düzeyde sağlamak için hem iç hem de dış paydaşlarımızla uzun soluklu bir çalışma yürütüyoruz dedi.
Katılımcılığı en üst düzeyde sağlamak için hem iç hem de dış paydaşlarımızla uzun soluklu bir çalışmamız var. Bir kere iç paydaşlığı da çok önemsiyoruz. Biz evet dış paydaşlıkta mahalle muhtarlarından, sivil toplumdan, diğer yerel yönetimlerden, ilçe belediyelerinden, kamu kuruluşlarından, üniversitelerden, barolardan, hemşerilerimizden görüş alıyoruz. Ama iç paydaş kısmı bazen eksik kalıyor. Kendi çalışanlarımızın görüşlerini alıyor muyuz? Biz bunu da önemsiyoruz ve bu dönemdeki bütün çalışmalarımızda iç paydaşlarımızdan da görüş aldık. Örneğin bizde 540 tane muhtar var. Büyükşehir Belediyesi olduğumuz için tabii bütün şehri kapsıyoruz. Ve 540 muhtarımız günde bazen belki bir muhtarımızın iki defa muhtarlık şubemizi aradığını düşünürseniz ciddi bir aslında mahallelerden bildirim geliyor. Ve biz bu bildirimlerin hepsi kayıt altına alınıyor ve mutlaka bu kayıtla geri dönüş yapıyoruz. Hayata geçirmek kadar önemli olan bir şey daha var. Neden yapamadığınızı anlatabilmek.
Bunun neden hayata geçiremediğimiz, belediye olarak nerede takıldığımız, bu mevzuat mı, bütçesel mi yoksa belediye hizmetlerine girmeyen bir konu mu, mutlaka bunun geri dönüşünü yapıyoruz. Muhtarlarımız başta olmak üzere. Örneğin bir fikirle Eskişehir'de gelen tüm taleplerin içinde biz seçmedik Büyükşehir Belediyesi olarak. İlk 26 projeyi yine halkımız seçti ve seçtikten sonra da bunun yine yayınlamasını yaparak geri dönüşünü yaptık. Biz bu şekilde uyguluyoruz diye.